Bugün açız yine evlatlarım diyordu peder. Bugün açız yine lakin yarın ümid ederim sular biraz sakinleşir. Ne çare kader. Hayır. Sular ne kadar coşkun olsa ben giderim diyordu oğlu. Yarın sen biraz ninemle otur. Zavallıcık Yine kaç gündür işte hasta. Olur. Biraz da sen çalış oğlum. Biraz da sen çabala. Ninen, baban, iki miskin. Biz artık ölmeliyiz. Çocuk düşündü şikayetli bir nazarla. Ya biz? Ya ben nasıl yaşarım siz ölürseniz? Hala dışarıda gürleyerek kükremiş bir ordu gibi döverdi sahili binlerce dalgalar asabi. Yarın sen ağları gün doğmadan hazırlarsın. Sakın yedek biraz ip mantar almadan gitme. Açınca yelkeni hiç bakma oynasın varsın. Kayık çocuk gibidir. Oynuyor mu kaydetme. Dokunma keyfine. Yalnız tetik bulun. Zira deniz kadın gibidir. Hiç inanmak olmaz ha. Deniz dışarıda uzun sayhalarla bir hırçın kadın gürültüsü neşreliyordu ortalığa. Yarın küçük gidecek yalnız öyle mi balığa? O gitmek istedi sen evde kal diyor. Ya sakın o gelmeden ben ölürsem? Kadın bu sözle düşündü kaldı. Balıkçıyla oğlu yan gözle soluk dudaklarının ihtizazı hasirine bakıp sükut ediyorlardı. Başlarında uçan kazayı anlatıyorlardı böyle birbirine. Dışarıda fırtına Gittikçe pür gazap, çuşan bir ihtilac ile etrafa raşeler vererek uğulduyordu. Yarın yavrucak nasıl gidecek? Şafak sökerken o yalnız bir eski, eski tekneciğin düğümlü ekli çürük ipleriyle uğraşarak ilerliyordu. Deniz aynı şiddetiyle şırak şırak dövüp eziyor köhne teknenin şişkin siyah kaburgasını. Ah açlık, ah ümit, kenarda bir taşın üstünde bir hayali sefit, eliyle engini güya işaret ederek diyordu, haydi nasibin o dalgalarda yürü. Yürür zavallı kırık teknecik, yürür, yürümek. Nasibin işte bu, hala gözün kenarda yürü, yürür fakat suların böyle kahrı hiddetine nasıl tahammül eder eski hasta bir tekne? Deniz, ufukta, kadın evde muhtazır, ölüyor. Kenarda üç gecelik bağrı intizarıyla, bütün felaketinin darbe hasarıyla, tehi, kazazede, kazazede bir tekne, karşısında peder, uzakta bir yeri yumrukla gösterip gülüyor yüzünde giryeli, muzlim, boğuk şikayetler.